Arkadaşlar, bugün yeni açtığımız hesaba giriş yapmaya devam ediyoruz. Ben dün hesaba girdim ama kayıt almadım. Dün zaten çok bir şey olmadı oyunda. Hediye falan da yoktu. Bugün Van Dijk'ı alacağız. Arkadaşlar, şimdi ekranın gelmesini bekledik. Van Dijk geldi. Van Dijk. Penaltıyı atıyoruz. Tü basa. Hadi ya. Ne sinematik kasten babi. Alt tarafı bir penaltı vuracağız. 30 dikiniyor. Penaltıyı kaçırıyor, kaçırmayın. Şu başa. Bir yanda oturup kardeşlerim video izliyor bu arada. Lan. Van Dijk nerede? Ha, şeyden alacağız. Drogba. Şimdi size Drogba çıkarma taktiği gösteriyorum. Lan ne yapacağım ben Drogba'yı ya? Boş ver. Zaten PES beni dinlediği için. Benim istemediğimi biliyor bu oyuncu. Arkadaşlar, istemiyormuş gibi yapın. Sigma boyu. İstemediğim için vermedi. Siz olun, istiyormuş gibi yapın. Ben size nasıl yapılmayacağını gösterdim. Siz bunu tam tersini yapın, tamam mı? Oynatırız ya, forvete koyarız işte. Van Dijk. Seviye antrenmanı. Bakayım mühimi tamamlamış. Aynen. Şunu bakayım ya, basalım. Zaten hiçbir şey değişmedi. Biz teknik direktör satın aldık mı? Egon Groning.
Bir şey yapmam lazımmış gibi hissediyorum ama ne yapmam lazım onu anlayamadım. <clears throat> Bir ligime girelim. Ligimde bir kadronun gücünü arttırıp bakalım. Ne seçelim? İspanya Ligi, Real Madrid seçelim. Kiralık oyunculara bakalım. Makalele. Çok gereksiz ya. Kiralıktan defansif orta saha niye alsın ki biri? Kol almak daha mantıklı. Demiş hiç nasıl defansif orta saha, bu adam stoper değil mi ya? Kiralık oyuncular çok kötü ya. Bu adam kim lan? O en son fulllemeyi en son yapalım ya. Son fulllemeyi. O hücum oyuncularına şey basmayı falan. Ne yapalım, bir tane etkinlik girelim. Turkish Club değil de. Bunda 50 futbol parası var mı? Tamam, bundan oynayalım. Hadi bakalım. Rakibimiz geldi.
Forma ne giyelim? Şortu tam bir erkek rengi olan şu formayı giyelim. Rakip de bunu giysin. Tam bir erkek rengi. Bu sefer spiker açmayacağım ya. Geçen maç spikeri açtık. Boş boş konuşuyor. Messi'yi forvette unuttuk lan. Pedri. Corner. Dur bakalım. Şu geçen kayıt dışında attığım golün aynısını deneyeyim. Yemedim sabah. Kimmich? Aynen. Cuadrado. Oğlum koşsana, niye koşacakmış gibi yapıp geri dönüyorsun? Masako. Çok kötü paslar atıyorum ya. Hesap da çok kötü ki. Çok gelişmesi lazım mesela. Toplu para harcamayı Şubat ayının sonu gibi yapalım. Paraları biriktirelim. Etkinliklerden falan gelen paraları. En son Şubat ayı bittiğinde belki biraz daha tutarız. Cuadrado çok güzel çıktı. Kaleci Neuer galiba çok önde duruyor. Ama Allah'ın ayısı şut çekemiyor.
O nasıl pas? Saçma salak paslar verip duruyorlar ya. Allah belanı versin senin Allah'ın salağı. Orta açsalar rovaşat atacak herhalde kendi kalesine. Rezalet paslar atıyorlar var ya, şu kadroyla maç oynamak işkence gibi. Lan adam şut çekmeden gol attı. <laughs> İstatistikler harika ya. Git lan şuradan. Rakibin de kadro çok kötü. Bizimkinden biraz daha iyi. Bu kadar yavaş pas mı olur ya? Hadi lan Arnold.
Çok iyi bıraktı ama Maino o topu kontrol bile edemiyor. Lan o ne? <laughs> O ne lan? Bu kadronun çok gelişmesi lazım. E-futbolda dünyada son oynatacağım oyunculardan kurulu bir kadro. Lan ilk şutunda neyine seviniyorsun? Böyle salaklara kıl oluyorum ben ha. Bir tane şut çekmişsin. Şansa bir tane kendi kaleme attım. Bak geriye de çekti. Top. Sen git Barbie giydirmeci oyna lan. E-futbol senin oyunun değil. Ah. Kesin bir de üçlü defans filandır. Beşli üç. Şey üçte sıkıntı yok. Beşli defans çekme yanlış dedim. Defans ne dökülüyor be. Ulan bu kadar kötü pas atılır mı ya? Bak bak bak. Allah belanızı versin sizin. Sesini. Arkadaşlar yanında kardeşim salak salak bağırıyordu da. Kaydı kapatıp biraz onu azarladım.
Tamam.
<laughs> Ya Masuaku Beşiktaş'ta nasıl oynuyor acaba? Masuaku'nun oynayabileceği maksimum takım Ekmekspor. Şalgam Spor belki. Metospor'da oynayamaz.
Bizim okul takımında da oynayamaz Masuaku. Adaylı sözleşme. Hadi adaylı sözleşme kullanalım. Kim aldım lan burada? Ha, Pedri. 3 yıldızlı. Kim alacağız? Veysel Sarı. En azından kendi kalesine rovaşata atmaz bu. Stoper hattımız Van Dijk, Veysel Sarı. Bence Veysel Sarı daha iyi bir oyuncu Van Dijk'tan. Van Dijk daha iyi diyen zaten. Gel bakalım Veysel Sarı. God. İlk 11 komple renkli kart oldu. Burada videonun sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz lan.